Değerini anladık.
Fıstık 70 günlük oldu kızım. Artık sırtındaki tüyler çıkmaya başladı. Hatta çoğu çıktı. Kafa tüyleri de çıktı.
Ev sahibi yapmışlar.
Kuyruğu uzadı.
Bu devirde kime güveneceğine karar vermek
Kızım, Fıstık.
el birliği sistemiyle içiniz
Efendim, güzel kızım, uykun mu geldi canım benim?
170 bin ev ve otomobil teslimatı ve 1 milyon kişilik dev aile kimse de yok.
Baba, babam uykun mu geldi? Ha?
O evim bu evim Evimin el birliği sistemiyle faizsiz, kredisiz olmak için siz de hemen
Şirin kızım benim. Evet, irileşti biraz. Kafası büyüdü, gagası büyüdü.
Sisteminin mucidi Emin.
Gagasının hatta büyüdüğünü buradan fark edebiliyorum.
MediaMarkt Club üyelerine özel tüm beyaz eşyalarda 2 ve daha fazla ürün alana net %20 indirim MediaMarkt.com.tr ve geniş mağazalarımızda.
Kanatları güzelleşti, uzadı.
Efsane kampanya geri döndü. Eski deri ceketinizi 400 liraya sayıyoruz. Yerine yepyeni deri bot veriyoruz. Eskiyi getir, yeniyi götür.